Herkese merhabalar arkadaşlar. Matematik Feneri ve Acil Matematik kanalında yayınladığımız trigonometri konu anlatımı fasiküllerine hoş geldiniz. Ters trigonometrik fonksiyonlar konu anlatımını bugün işleyeceğiz. Zaten çok uzun bir konu değil. Tek bir videoda bu işi halletmeye çalışacağız. Öncelikle Acil Matematik ve Matematik Feneri kanallarına abone olursanız mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Şimdi biliyorsunuz aslında bir fonksiyonun ters fonksiyon yazılabilmesi için mutlaka ama mutlaka ne olması gerekiyordu? Birebir ve örten olması gerekiyor. Çünkü birebir ve örten fonksiyonların tersi vardır. Mesela bir fonksiyon olma şartı neydi? Tanım kümesindeki her elemanın değer kümesinden yalnız bir elemanla eşleşmesi ve tanım kümesindeki her elemanın karşıya gitmesiydi. Tersten düşünün. Şimdi ters fonksiyonda değer kümesi olarak kabul ettiğiniz yer tanım kümesi olmuş oluyor. Yani oradaki elemanla karşıya gitmek zorunda ve sadece bir elemanla eşleşmek zorunda. Ve buna ulaşabilmesi için tek bir şart var. O da birebir ve örten olması. Trigonometrik fonksiyonların en geniş tanım kümesinde birebir ve örten değillerdir. O yüzden bazı bölgeler almak zorundayız. Trigonometrik fonksiyonları birebir ve örten olacak şekilde tanım ve değer kümelerini ne yapacağız? Sınırlandıracağız ve sınırlandırdığımız bölgede biz onların ters trigonometrik fonksiyonunu yazacağız arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonların birebir ve örten oldukları aralıklardaki terslerine ters trigonometrik fonksiyonlar denir. Bu fonksiyonları ifade etmek için trigonometrik fonksiyonun önüne bir ön ek olarak arc getiririz. Kosinüs x'in tersi için arc kosinüs x, sinüs x'in tersi için arc sinüs x ve tanjant x'in tersi için arc tanjant x gösterimlerini kullanacağız. Arc kotanjant ifadesi müfredat olmadığından bu kısma fasikülümüze yer verilmemiştir. Ama arc tanjantı anladığınızı zaten arc kotanjantın mantığını da kısaca sizlere vereceğiz arkadaşlar. Çok büyük bir fark olmadığını söyleyelim. Şimdi önce arc kosinüs fonksiyonu ile ilgili bir bilgi verelim. Kosinüs fonksiyonun birebir ve örten olduğu aralıklardan 0 pi. Şimdi bakın kosinüsün normalde grafiği biliyorsunuz ki hepinizin bildiği bir grafik. Kos 0 iken nereye gidecek? 1'e gidecek. 90 iken 0'a, 180 iken eksi 1'e, 270 iken 0'a ve 2 pi iken tekrar nereye gitmiş olacak? 1'e. Yani şöyle bir sistem olduğunu söyleyebiliriz kosinüs için. Şimdi bu birebir bir fonksiyon değil. Bakın dikkat ederseniz iki nokta kesiyor. O yüzden biz bu sistemi tabi böyle ne yapıyor? Sonsuza kadar şöyle gittiğini söyleyelim. Sallıyorum. İşte biz bu sistemi değerli arkadaşlar ne yapacağız? Siliyoruz. Neresine kadar? Birebir. Yani en yüksek aldığı değer zaten bakın burada 1. Şurada da kaç almış? Eksi 1. Tüm değerleri aldığı bölge şurası fark ettiyseniz. Onu da sağlayan fonksiyonun şurası olduğunu söyleme şansım var mı? Var. O yüzden ben ne yapıyorum? Bu fonksiyonun şu kısmını ve şu kısmını ne yapıyoruz burada? Siliyoruz.
Sildiğimiz takdirde geri kalan fonksiyon, şurası biliyorsunuz ki ne? Pi. Şurası pi bölü 2. İşte bakın fonksiyonumuzun birebir ve örten olduğu bir aralık seçtik ve bu şekilde yapıyoruz. Kotanjantlı mantık aynı neredeyse. F0 pi kapalı aralığından eksi 1 1 aralığına olmak üzere fx eşittir cos x fonksiyonun tersi bir fonksiyon belirtiyor şu anda. İşte biz burada dikkatinizi çekecek olursa fx eşittir cos x fonksiyonun tersi f'in tersi x ya da kosinüs üzeri eksi 1x veya f'in tersi x arc kosinüs x olarak gösteririz. Burada tanım kümesi 0 pi iken o zaman burada değer kümesi ne olacak? 0 pi. Değer görüntü kümesi eksi 1 1 iken burada tanım kümesi eksi 1 1 olacak. Yani senin fonksiyonun eksi 1 1 aralığından 0 pi. Sen artık buraya değer yazacaksın. Aldığı değeri yazacaksın. Gittiği açıyı bulacaksın. Normalde biz açıyı yazıp gittiği değeri buluyorduk. Şimdi ise ne yapacaksın arkadaşım? Değeri yazıp o değeri yapan açıyı bulman gerekiyor. Bu tanımdan yararlanarak y eşittir cos x ancak ve ancak x eşittir arc kosinüs y ne yapılabiliyor? Yazılabiliyor sevgili arkadaşlar. Diğer fonksiyonlar için de bunu bu şekilde söyleyeceğiz. Şimdi burada yapman gereken ifade şu. Arc kosinüs x'in fonksiyonu nereden nereye? Eksi 1 1 aralığından 0 pi. Zaten 0-90 arası pozitif olan kısım, 90-180 arası da negatif olan kısım. Şimdi burada şu soruyu soracaksın kendine. Kosinüsü 1 bölü 2 olan açı nedir? İşte ama bu aralık içinde düşüneceksin. Yani birinci ve ikinci bölge kosinüs. Kotanjant da öyle. Burada yok ama kotanjant için de birinci ve ikinci bölge. Sinüs ve tanjantın bölgeleri de aynı. Şimdi kosinüs 1 bölü 2 yapan açı normalde neydi? Kosinüs 60 1 bölü 2 idi. O zaman burası 60 derece ya da ne yazacaksın? Pi bölü 3 olarak söylemiş olacaksın. Mantığı bu. Veya arc kosinüs 1 bölü 2'ye sen k dersen her iki tarafın tersini aldığında biliyorsun bunları yer değiştirdiğinde fonksiyon ne olacak? Tersine dönecek. Kosinüs k 1 bölü 2 olmuş olacak. Mantığı bu. Ne zaman 1 bölü 2? 60 derece ya da pi bölü 3 olarak söyleyeceğiz. Arc kosinüs eksi kök 3 bölü 2 demiş. O zaman bunu bulacağın aralık 90 ile 180 derece arasında olması gerekecek. Biliyorsun ki ne zaman kosinüs? Yani ben buna m dersem kosinüs m eksi kök 3 bölü 2 olacak. Ne zaman kök 3 bölü 2? 30 derecenin bütünlerinde. Yani 150 derece veya 5 pi bölü 6 olarak söyleyeceksin. Kosinüs eksi kök 2 bölü 2 açıyı n diyelim. O zaman kosinüs ne? Eksi kök 2 bölü 2. Biliyorsunuz ki kosinüs kök 2 bölü 2 45 ve 135, 225, 315 derece 45'in ne katlarında oluyor fark ettiyseniz tek katlarında oluyor. Burada ikinci bölgede bakacağım için ne açısının 135 derece veya 3 pi bölü 4 olarak ne yapabileceksin burada söylemiş olacaksın. Mantık bu. Sen kosinüse bakarken pozitif kısımlar birinci bölge, negatif kısımlar ikinci bölge olacak şekilde yapacaksın. Tabii ki arc sistemlerinde. Evet, en sevdiğimiz soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar.
Tanjant arc kosinüs 1 bölü 3 ifadesinin sonucunu bulunuz demiş. Burada yapacağınız çok fazla bir şey yok. Buraya ne diyeceksiniz? K diyeceksiniz. O zaman sizden istenen ne? Tanjant K soru işareti. Kime K dediniz? Arc kosinüs 1 bölü 3'e K dediniz. O zaman kosinüs K ne olmuş olacak? 1 bölü 3 olmuş olacak. Burada hemen bir dik üçgen çizelim. Hemen üçgenimizi çizelim arkadaşlar. Şöyle üçgenimizi çizdik. Şimdi burada kosinüs K. Şu açıya K dedik. Kosinüs komşu bölü hipotenüsten burası 1, 3. 9'dan 9, 3'ün karesi 9. 9'dan 1 çıktı 8. Buraya 2 karekök 2 kalmış oldu. Ne yapacağız artık? Benden tanjant K istiyor. Tanjant K da karşı bölü komşudan 2 kök 2 bölü 1'den 2 karekök 2 cevabı. Benim bu sorumun nesi olacaktır arkadaşlar? Doğru cevabı olacaktır. En çok gelen ters trigonometrik fonksiyon soru tipi bu. Devam edelim. Eksi pi bölü 6 küçük eşit x küçük eşit pi bölü 6 olmak üzere fx eşittir sinüs 3x eksi 2 fonksiyon tersini bulunuz. Biz fonksiyonlarda tersi bulurken amaç x'i ne yapmaktı? Yalnız bırakmaktı. O zaman y eşittir sinüs 3x eksi 2 olarak yazıyoruz. 2 eksi 2'yi karşıya atıyoruz. Şimdi ben bir trigonometrik ifadeyi kendi bileşeninden kurtarmak için onun arkını almam gerekiyor. Yani her iki tarafı arc sinüsünü alıyorum. Çünkü bir fonksiyonla tersi işleme girdiğinde birim fonksiyonu veriyordu. O zaman ben ne yapıyorum? Arc sinüs y artı 2 eşit olmalı arc sinüs sinüs 3x. İşte bu arc sinle sin denk geldiği zaman bileşke fonksiyon mantığıyla birimi gidiyor. Yani burası 3x kalıyor. Arc sinüs y artı 2 eşittir 3x'ten her tarafı 3'e böldüğümüzde x arc sinüs y artı 2 bölü 3 kalıyor. O zaman fonksiyon tersinde de f'in tersi x arc sinüs x artı 2 bölü ne kalmış oluyor? 3 olarak yapmış oluyoruz. Devam ediyoruz. İşte burada anlattığımız olay da bu. Bir fonksiyonun ters fonksiyon ile bileşkesi alındığında birim fonksiyon elde edilir. F bileşke f'nin tersi veya f'nin tersi bileşke f birim identity function olduğundan kosinüs arc kosinüs x, yani şu iki ifade birbirlerine i yapacaklar. Yine bu iki ifade birbirlerine tanjant içinde geçerli. Bu kotanjant içinde geçerli. O yüzden sadece ne kısımları kalıyor? Oradaki ifade kaldığını söylüyoruz. Kosinüs arc kosinüs 0 tam 10'da 5 demiş. Zaten bunlar birbirinin tersi olduğu için götürecekler. Direkt doğru cevabın 0 tam 10'da 5 ya da 1 bölü 2 olduğunu ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. Yukarıdaki ifadenin açılımı diyoruz. Sinüs pi bölü 2 eksi arc kosinüs 1 bölü 4 ifadesinin değeri kaçtır? İşte ben buraya hemen aynı bir önceki mantıkta 2-3 önceki çözdüğümüz soru mantığıyla k diyorum. Sinüs pi bölü 2 eksi k bir indirgeme formülü geliyor.
90'dan çıkarttığımızda dönüşüm olacak ve bu ne olacak? Kosinüs k olmuş oldu. Şimdi biz neye k demiştik? Arc kosinüs 1 bölü 4'e k demiştik. Bunları yer değiştirirsek veya her iki tarafın kosinüsünü alırsak kos arc kos birbirini götürür. Kosinüs k 1 bölü 4'tür. Zaten benden istenen de kosinüs k olduğu için cevabım kaç olacaktır sevgili arkadaşlar? 1 bölü 4 olacaktır diyoruz. Evet, mantıklı. Hep bu tipte sorular göreceksiniz zaten. Fx eşittir arc kosinüs 2 eksi x bölü 3 fonksiyon tanım kümesini bulunuz. Şimdi arc kosinüs fonksiyonu eksi 1 1 aralığından nereye? 0 pi aralığına gidiyordu. O zaman buradaki yazabileceğim sayıların eksi 1 ile kaç arasında olması gerekecek? 1 arasında olması gerekecek. O halde önce şu 2'den kurtulalım. Her tarafı eksi 2 ile toplarsak eksi 3 küçük eşittir eksi x bölü 3 küçük eşittir. Bunu bu tarafa attığımızda eksi 1. Her tarafı 3 ile çarparsak eksi 9 küçük eşit eksi x küçük eşit eksi 3. Her tarafı eksi 1 ile çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirecek. 9 büyük eşit x büyük eşit 3'ten sizin tanım kümeniz ne gelecektir? 3 ile kaç arası olacaktır? 9 aralığı olduğunu söyleyeceğiz. Mantık bu. Sen buraya ne yazabiliyorsun? Buraya yazabileceğin sayılar eksi 1 ile 1 arasında sınırlı olduğuna göre x'e ne verebilirsin? Ona dikkat etmen gerekiyor. Geldik. Şimdi arc sinüs fonksiyonunda da mantık aynı. Sinüs fonksiyonunu sen grafiğini biliyorsun. 0 iken 0, değil mi? Pi bölü 2 iken 1. Şurada 1 olsun. Pi iken tekrar 0. Sonra eksi 1, 0. Mantık aynı. Kosinüsün bir kaymış hali gibi düşünebiliriz. Şurada da eksi pi bölü 2 iken, yani eksi pi bölü 2 değerindeyken ne olacak? Eksi 1 olacağını söyleyebiliriz. Şöyle gelecek ve şöyle bir grafik olacak. İşte bunun yine alabildiği değerler 1 ile eksi 1 arasında olacak şekilde birebir ve örten olduğu yer. Bakın şu kısım. Görüyor musunuz? Bakın şu kısım. O yüzden silgimi alıyorum. Ve şu kısmı ne yapıyoruz? Şuraya kadar olan kısmı siliyoruz. Ve şuradan olan kısmı da tekrardan siliyoruz arkadaşlar. Ve şurayı birleştirdiğimizde işte sizin fonksiyonunuzun sinüs fonksiyonunun birebir ve örten olduğu aralık eksi pi bölü 2. Burası eksi pi bölü 2. Burası da ne olmuş oluyor? Pi bölü 2 aralığı olarak kabul etmiş oluyorsun. Mantık bu. İşte burada da anlatmak istediği bu. Eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığından eksi 1 1 olmak üzere. Burada birebir ve örten olduğundan dolayı sinüs x fonksiyonu tersi, yani arc sinüs x fonksiyonu eksi 1 1 aralığından eksi pi bölü 2 pi bölü 2. Dördüncü bölge ve birinci bölge. Birinci bölgede pozitif değerler, dördüncü bölgede negatif değerler. Ama bu dördüncü bölgeyi yazarken biz yani onun esas ölçüsü değil de eksi açı olarak mesela eksi pi bölü 2, eksi pi bölü 3 olarak ne yapacağız? Yazacağız değerli arkadaşlar. Y eşittir sinüs x, x eşittir arc sin y olarak yazılabiliyor. Zaten arc cos'tan yaptığımız mantığın aynısı burada gene geçerli diyoruz.
Arc sinüs kök 3 bölü 2, hemen arc sinüs ifadesini yazdığımızda nasıl yazıyorduk? Eksi 1, 1 aralığından eksi pi bölü 2, pi bölü 2 aralığını yazdık. Ben buraya k dersem sinüs k kök 3 bölü 2 ki bu açının 60 derece olması anlamına gelecektir. O zaman k açımız pi bölü 3 olarak gelecektir. Buraya m dersek sinüs m eksi 1 bölü 2, normalde biliyorsunuz ki burada şunu düşünün, pozitifin aynısını eksisini alacaksınız sadece. Sinüs ne zaman 1 bölü 2 olur? 30 derecede olur. 30 derecede olduğundan dolayı m açısı eksi pi bölü kaç olacak? 6 olarak, yani 30 dereceye nasıl yazacağım? Eksi pi bölü 6. Normalde 1 bölü 2 olsaydı ne yazacaktım? Pi bölü 6 olarak yazacaktık diyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Klasik soru. Yine aynı mantık. Yine biraz önce çözdüğümüz. Zaten çok fazla bir mantık yok burada. Bu istenen benden tanjant k. Arc sin 3 bölü 5 k ise her tarafın sinüs aldığında sin arc sin birimini götürecek. Sinüs k buradan 3 bölü 5. Hemen bir dik üçgen çiziyoruz. Yani bunlar da hep pozitifler birinci bölge fark ettiyseniz. Çizelim. Buraya k, karşı hipotenüs 5, özel üçgen 3, 4, 5. Senden tanjant k istiyor. 3 bölü 4 cevabı benim bu sorumun nesi olacaktır sevgili arkadaşlar? Doğru cevabı olacaktır diyoruz. Devam ediyoruz. Aynı mantık arc tanjant için de geçerli. Arc tanjantla arc sinüsün tanım kümeleri aynı sayılır. Sadece sinüste uç noktalar dahilken tanjantta uç noktalar tanımsız olduğu için dahil değil arkadaşlar. Ama mantık olarak 4. ve 1. bölge mantığıyla yine yaklaşıyoruz. Tanjant x'in fonksiyonu eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığından r'ye giderken birebir ve örten. Tanjant x'i şöyle yaparsak tanjant 0 0'a gidecek. Pi bölü 2 tanımsızdı hatırlıyorsanız. Şöyle eksi pi bölü 2 de yine tanımsızdı. Ve grafiğinizin şöyle bir şekilde ne yapması gerekiyordu? Şöyle bir şekilde gelmesi gerekiyordu. O yüzden birebir ve örten oluyor burada. Biz yine bu fonksiyonun tersine arc tanjant x olarak söylüyoruz ve tekrar söylüyoruz. Tüm sayılardan eksi pi bölü 2 pi bölü 2'ye gidecek. Ne yazarsak yazalım. Burada eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığında, yani yine aynı mantıkta. Burada tanjantı r yazıyoruz. Hani sinüste eksi 1 1 yazıyorduk ama burada tanjant her türlü değeri ne yapabiliyor? Alabiliyor diyoruz arkadaşlar. Yine arc tanjant 1'e m dersek tanjant m ne zaman 1 olur? Ki bu en çok bildiğiniz açılardan bir tanesi. Ne zaman 1 olur? 45 derecede. O zaman m pi bölü 4 olacak. Çünkü aralık her zaman r'den şöyle eksi pi bölü 2 pi bölü 2 olarak değerlendireceğiz. Buna n dersek tanjant n eksi kök 3'ten, tanjant n eksi kök 3'ten. Tanjant ne zaman kök 3 olur? Hemen 30 60 90 üçgeni şöyle çizelim.
30, 60, şurası 1, kök 3, 2. Bakın tanjant 60'mış bu. Normalde 60 derece, o zaman bu pi bölü 3 yani n eksi pi bölü 3 demem yeterli. Sinüsle aynı mantık, aynı çözüm mantığına sahip olduğunu söyleyebilirim. Kotanjantta kosinüsle aynı mantığa sahip olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. X sıfırdan büyük olmak üzere sinüs arctanjant x ifadesinin değerini x türünden bulunuz. Aynı, bakın sayı olmayabilir ama mantık aynı. Buraya k dersek benden istediği aslında sinüs k'nın ifadesi. Neye k dedik? Arc tanjant x'e k dedik. Ben burada x'i yalnız bırakmak için her tarafın tanjantını alırım. O zaman x ne olur? Tanjant k olur. Bunu bulduktan sonra bir dik üçgen çizerim. Şöyle çizelim dik üçgenimizi. Açımız k. Tanjant k x ise burası x, burası 1. Hemen Pisagor yaparsam burada x'in karesi artı 1'in karesi karekök içerisinde x kare artı 1. O zaman senden sinüs k'yı istiyordu. O da x bölü karekök içerisinde x kare artı 1 yazdığımızda cevabı ne yapmış oluruz değerli arkadaşlar? Bulmuş oluruz. Mantık bu. Kotanjant pi bölü 2 artı arc tanjant 2 ifadesinin değeri kaçtır demiş. Hemen mantık yine aynı. Buna k diyoruz. Kotanjant 90 artı k indirgeme 90'da değişim kesin olacak. 90'daki değişim tanjanta dönüşecek ama ikinci bölge olduğu için eksi tanjant k istiyor bizden. Bunu soruyor. Kime k demiştik? Arc tanjant 2'ye k demiştik. Yer değiştirirsek tanjant k eşittir 2 olur. O zaman benim cevabım eksi 2 olacaktır diyoruz sevgili gençler. 0 küçük x küçük 1 olmak üzere a eşittir arc sinüs x artı arc sinüs eksi x, b eşittir arc kosinüs x artı arc kosinüs eksi x ve c eşittir arc tanjant x artı arc tanjant eksi x olduğuna göre a, b ve c'nin değerlerini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar burada arc sinüs x'i düşünecek olursak neydi? Arc sinüs x nereden nereye gitmek zorundaydı? Eksi 1 1 aralığından eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığına gitmek zorundaydı. Zaten arc sinüs x'i burada açı yapan biliyorsunuz ki sinüs 31 bölü 2 eksi sinüs, yani sinüs eksi 30 eksi 1 bölü 2 idi. Yani buradaki ifade zaten ben bu açıyı ifadeyi k açısı yapıyorsa buraya ne yapmak zorunda? Eksi k açısı yapmak zorunda. O zaman bu k ile eksi k'nın toplamının kaç olacağını söylerim ben? 0. Burada C'ye de hemen baktığımda C ile sinüsle tanjantın mantığı aynı olduğu için ben buraya m dersem burası ne çıkmak zorunda? Eksi m. O yüzden burası da yine 0 gelmek zorunda. Ama arc kosinüs x neydi hatırlarsınız arkadaşlar? Eksi 1 1 aralığından nereye gitmek zorundaydı?
0 pi aralığına gitmek zorundaydı. O zaman ben buraya k açısı dersem bu eksi x yapan açının ne olması gerekecek? Yani mesela 1 bölü 2 mesela 60 dereceydi. Eksi 1 bölü 2 120 derece. Yani bunlar 180'e tamamlamak zorunda. Yani pi eksi k olarak yazmak zorundayım burayı. O zaman k artı pi eksi k'dan burası ne gelmek zorunda? Pi gelmek zorunda diyoruz. Bir yorum sorusu, bir mantık sorusu ama basit bir açı mantığıyla düşünürseniz çok rahat bir şekilde bunu ne yapabilirsiniz? Değerli arkadaşlar, çözebilirsiniz. Evet sevgili gençler, Acil Matematik ve Matematik Feneri kanalında hazırladığımız trigonometri konu anlatım fasiküllerinde ters trigonometri konu anlatım fasiküllerinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Zaten daha öncesinde başlangıç ve test sorularını eklemiştik. Az bir konu anlatımımız kaldı sevgili arkadaşlar. Sabrınız için teşekkür ederim. Bundan sonra grafikler, periyotlar ve trigonometrik denklemlerle büyük ihtimalle konu anlatımını bitirmiş olacağız. Aynı zamanda Matematik Feneri kanalında Acil Matematik tyt Matematik Soru Bankası, ayt Matematik Soru Bankası ve tyt ayt Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine başlıyoruz. Bilginiz olsun. Oradan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.